Merhaba, merhaba. Ve arkadaşlar, yani bugün Grom'u açıyoruz 21 elmas verip. Ben Grom. Uy, çok iyi gözüküyor. Leon, Crow, Spike, sen de Spike'ı seçtim. Seni seçtim Pikachu. Ben Pikachu değilim, Spike'ım. Bak değiştiririm adımı orada. Bir eğitim alanında denemek istiyorum Spike'ı, sonra geçerim. Oha, her şeyi var gelmiş. Her şeyimi aldım ulan. Hamsi. Hamsi de var. İki vuruşu öldürüyor. Ulan. 4000 canlıyı iki vuruşu öldürüyor. Al lan bunu boş robot. Boş mı robotusun? Boş mı robotun? Çok anlamsız orada da neyse. Bir daha bastım mı? Valla bastım, yeminle bastım, valla bastım, yeminle bastım, valla bastım, yeminle. Ve son bir kez daha ulti açıp çıkıyorum. Şimdi Grom'u arayayım. Merhaba, ben Grom. Tamam mı Grom? Bu arada bu etkinliği ben yaptım bu hesapta ama diğer bu hesapta zaten Bibi vardı. Bir şey değişmedi. 500 artım verdi sadece. O yüzden diğer hesapta da yapacağız bunu. Yani o Bibi isteyenlerin oynadığını. Oha, çok güçlüler. Der misin? Aa, Sprout bende vardı eskiden. Cin hiç sevmiyoruz. Cini sevmeyiz. Cini sevmeyiz. Nice.
Money. Tekrar oynaya başladım. Anladım yersin, tokadımı yersin, tokadımı yemeyen yersin, yersin. <laughs> Ben Grom'ların Grom'uyum. Aa, başka Grom geldi. Ama ben gerçek Grom. Ben Grom'um ulan. Beni kızdırmayacaktınız. Kim kızdırdı seni? Grom. Hangi Grom? Kara Grom. Bu kafadan bir şeyler sardı ya da neyse. Hayır. Seni gerçek Grom seni. Seni buldum seni. Ver lan Grom. Allah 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 Allah. Allah Allah, hayırdır? Hayırın yürü bayırdır. No pro ne ya? Gerizekalı isimler. Evet abi. Ha ha ha. Bye. Bu hesapta yenisin sen. Seni seni efsanevi. O efsanevi alayım. Sonra da Colette alırım. O burada Kuruvu veya Leon alırım. Sürücü de isterim. Neyse. Şimdi geldik aşırı bombaya. Bombedir, bombedir, bombe, bombe, bombedir. Bomba bombadır. O bombayı bozmayınız. Ver sana bombe, ver sana bombe, veriyorum sana bombe.
Ben çok güçlüyüm seni küçük adam. Lan yeni sizin yüzünüzden lan itlere bakın it. Bak anında patlatırım seni. Nereden ne kadar sana koymak ne kadar. Yuh lan. Üçü de bana geldi ve üçü ikisi de birlikte öldüm. İkisi yüzünden yani. Di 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 di. Öyle. Vurun vurun ağzını burnunu kırın. Yeter lan yeter yeter yeter. Gel biri biri. Arkadaş bu nedir ya? 3 tur oynadık. Hatta 4. tura giriyoruz değil mi lan? He, 4. tura giriyoruz. 8 dakika olmuş. Alın lan benim adım Muhammed, sizi de yenerim. Ha ha.
Nerede lan o kertoş babanın koşuluk? Bir de tek hesaplaşmaya gireyim. Öyle de videoyu sonlandırırım. Ha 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 ha. Arkadaşlar eğer var ya o efsanevi oranı şeyi çıkartırsak iki şaka şaka lahmacun diyecektim de şaka diyecektim. Neyse diyeyim. İki yok. Yeni efsanevi ordundan hemen fırlayacağız. Nerede ne kadar sana kaymak ne kadar. Ha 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 ha. Ha ha ha. Destansıdan bir şey gelmez. Bu da ağlayan rozet vardı yani o kadar kötü destansıydı. Amuri. Baca.